Evet, birileri yaptığımız yayınlardan rahatsız olmaya başladı.
www.tvturknet. Sesini dünya duysun.
Daha çok rahatsız olacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin demli birinci sıra meclis üyesi Elif Gül'ün öz kardeşi LGBT'li olup cinsiyet değiştirmiştir. Bugün bu zihniyet Sancaktepe'ye hizmet etmeye geliyor. Sancaktepe halkının bu tür cinsiyet değiştiren insanlara tahammülünün olmayacağını çok iyi biliyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki Sancaktepe'deki mitinginde de gördüğünüz gibi LGBT yazıları açılmıştı. Biz Sancaktepe'de yaşayan bireyler olarak hiçbir şekilde cinsiyet değiştiren, ahlak değerlerimizi bozan, çocuklarımızın geleceğini, düzenini, ahlaki değerlerini bozan hiç kimseden hiçbir şekilde taraf olmayacağız ve hiçbir şekilde de onların destekçisi olmayacağız. Sancaktepe halkı da buna sessiz hiçbir şekilde kalmayacak. Gelelim Alper Bey'in diğer meclis üyelerine ve yanına aldığı baş danışmanlarına. Ya arkadaşlar, bugün Yeni Doğan'da yaşayan, Samandıra'da yaşayan ve Sarıgazi'de yaşayanlar çok iyi biliyorlar ki Yeni Doğan'ı parsel parsel satan o yedili grup, omuzu düşük olanların hepsi şu an Alper Yeğin'le beraber. Ve hepsi şunu söylüyor. Bizim Sancaktepe Belediyesi'nde odamız var. 200 kişiye ne diye söz verdi Alper Bey. Bugün gidin araştırın. Aile isimlerini vermek istemiyorum. Sancaktepe'liler çok iyi biliyor ki kimlerden bahsediyorum. Sancaktepe'yi mafyalaştıran, Sancaktepe'de mafyalık yapan hiç kimseye Sancaktepe'yi teslim etmeyeceğiz.
tvturknet, Türkiye'nin dijital haber kanalı. Her şeyin daha fazlası burada.